Merhabalar, eksi işareti 4 ve 4'ten fazla sayının toplamı 2 videosuyla bir aradayız. Şimdi bakalım nasıl bir şey yapabiliriz. Eksi 14, eksi 21, eksi 35, eksi 76. Mantıklı. Eksi 14 eksi 21, eksi 35 yapar. Eksi 35 de eksi 70, eksi 70 de eksi 140, eksi 146. <coughs> Kolay olan. Şimdi 35, 55 ne yapar? 90 yapar. 20 daha 110. Eksi 110'a baktığımda 70, 90, 160, 165, 170, eksi 110 daha, eksi 280. Var mı sıkıntı? Güzel. Şimdi aslında bak çok güzel bir şey keşfettim. Bak şimdi buraya 40 yapalım. Burayı 80 yapalım. Buraya da 100 yapalım. Buraya 1, buraya 2, 3, buraya 4 sayı verdim. Buraya da 50'ye düşelim. 50, 40, 90, 80, 170, 200, 270. Çok güzel bir bilgi. Matematik çok güzel. Şurası 19 olsaydı ne olurdu? 90 olurdu. Burası 44 olsun. 90, 30 daha 120, 40 daha 160, 164, 168. 70, 74 topladım. 144, bir 144 daha 288, bir de 72 var. 280, 70 daha 350, 357, 358 pardon, 360 geliyor galiba. 70, 100, 140, 210, 280, 350, 351, 352, 353, 356, 360 doğru. Yani hocam buraya eksi 62, eksi 38 ne yapar? Eksi 100 yapar. Bir de 75'im var. Eksi 175. Eksi 90 daha ne olur? Eksi 265 olur. Bir de 8 eklediğimiz zaman 273 olacak arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Anlaşılıyor değil mi? Bir sonraki videomuzda eksi işareti 4 veya 4'ten fazla sayısı videosunun üçüncüsünü de halledeceğiz. Ardından da artık eksi ile artı arasındaki işlemleri göreceğiz.